Hepinize merhaba arkadaşlar. Kankalımla beraber oyun oynuyoruz. Hemen oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oo!
Bekir tehlikeli geliyor.
Hayır, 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 hayır.
Bekir çok tehlikeli ve kazandı.
Hayır!
Yaydır.
Ağzın kapalı değil mi?
<laughs>
Yüzümü yıkayıp geldim. Birinci turu Bekir kazandı. İkinci turdayız. Hayır, hayır, hayır. Al şunu, al. Hayır, gelin, hayır. Abi ikinciyi de ben yiyeyim. Oo! Oo!
Her yerini kapat.
Ağzını da kapat.
Ya. Allah! Hoşçakalın. Kaybeder.
Hayır.
Tam tersi.
Ulan Bekir. Oğlum ben bunu Bekir için yapmıştım.
Lan.
Ben kazanıyorum.
Hasan ben bunu Bekir için yapmıştım.
Oley! Oo, oo, ben kazandım.
Hayır. Al o zaman. Dur yardım et. Hop. Sür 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 sür. Oo. Haydi aslan, haydi aslan şimdi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Aslan, haydi aslan şimdi. Aslan, haydi aslan şimdi. Hasan gel beraber. İntikam. Yeah.
Aa, örtüyü sürmedik.
Bekir gel taş kağıt makas. Bekir başlıyor.
Tutamadım.
Ah!
Olmadı. Olmadı.
Ah! Aşağı düştü.
Bir daha, bir daha.
Dur. Sen alıp. Al şunu.
Aldım.
İçti. Ben mi atıyorum? Niye?
Düştü yere.
Of, tıraş köpüğü yemek istemiyorum. Tamamdır ben.
Şu ana kadar hiç kimse atmadı.
Yes!
Hayır.
Uy! Ah!
Devam. Devam.
Ben gidiyorum. Hayır. Hayır. Oh. Oh.
Bekir ipin ucundaydı.
Oh! Adam devam ediyor. Tıraş köpüğü yemek istemiyorum. Tamam tamam.
Hayır.
Hadi bir tane daha.
Olmadı.
Olmadı. Olmadı.
Tamam.
Sıra Bekir'de. İnşallah.
İnşallah atamaz. İnşallah atamaz.
Attı.
Hayır! Tekrar hayır. Durdurma ne olur durdurma.
Bu sefer tehlike Bekir'den.
Yeah!
Dur. Oo!
Bekir tehlikeli geliyor.
Hayır, tıraş köpüğü yemek istemiyorum. Hayır. Evet. Hayır.
Hayır! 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 Hayır!
Bekir çok tehlikeli ve kazandı.
Hayır!
Evet Kerem. Şunu senin boynuna saralım.
Yes.
Gel bakalım.
Hayır.
Geliyor.
Geliyor Kerem. Şak diye yapmak yok. Yaydır.
Ağzın kapalı değil mi?
<laughs>
Şükür yarabbim.
Tuvalete git.
Yürü.
Tuvalete koş.
Allah kahretsin.
<laughs>
Oğlum sizi yapacağınız işte. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkayıp geldim. Birinci turu Bekir kazandı. İkinci turdayız. Eğer Bekir gene kazanırsa Hasan'la yer değiştireceğim. Aa! Hayır hayır hayır, al şunu al. Hayır gene hayır. Abi ikinciyi de ben yiyeyim. Oo!
Bu sefer mega geldi.
Bekir, Bekir üçte üç yapıyor. Oo!
Kerem sıra.
Hayır yapıştı.
Al Bekir.
Hayır.
Al şunu.
Hasan'ı yapıştıralım. Hasan gel.
Kerem tak şunu.
Hayır.
Çok geldi burada. Bekir al şunu.
Hayır. Hayır. Kahretsin.
Oley!
İkinci tek tek de üç yaptı çocuk.
Yapıştır Bekir. Güzel.
Kapat gözlerini. Bütün ağzını kapat. Her yerini kapat.
Ağzını da kapat.
Ya.
Bu sefer çok gözüne gelmedi.
İyi tamam. Allah.
<laughs> Kamerayı.
Hoşçakalın. Benim rolüm bitti. Evet arkadaşlar, benim şanssızlığıma geldi. Şimdi Bekir'in şanslılığına geldi. Şimdi iki kardeş bir savaşacak. Ben şanssızlığımda iki turda aynı anda eğlendim. Hiç Bekir'e yapıştıramadım. Bakalım Hasan Bekir'e yapıştırabilecek mi? Haydi başlayın o zaman, ben daha ne diyeyim.
Ha, dur. Ben de. Ah be.
Durmadı. Durmadı. Durmadı.
İnşallah Bekir kaybeder.
Hayır.
Tam tersi.
Ulan Bekir!
Tam tersi.
Hasan! Oğlum ben bunu Bekir için yapmıştım.
Lan.
<laughs> Ben kazanıyorum.
Hasan ben bunu Bekir için yapmıştım.
Hayır. Lan.
Oley! Oo, oo, ben kazandım.
Hayır. Al o zaman.
Getir örtüyü.
Al bakayım. Hasan şöyle. Hasan yenmen lazım. Şöyle. Oğlum çok bol koymuştum bir daha Hasan. Güzel yapıştır. Dur yardım et. Hop. Sür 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 sür. Oo. <laughs> Hasan gel banyoya gidelim. Gözlerini aç gör. Aa.
Gözleri kuruluyor ya şeyi.
Ama şimdi gel kalk istersen. Gel dur şimdi.
Gel gel.
Gel.
Gözünün orada var. Aç.
Evet arkadaşlar. Şimdi Bekir gene Hasan'ın şeyini yendi. Bu sefer Hasan Bekir'in koltuğunda şanslı sanıp yer değiştirmek istedi. Evet Bekir e, çocukluğundan beri buna alışıkmış, öyle diyor. Hasan'ın biraz yüzünü kuruladık, yıkamadık. Burnunda çok fazla var. Neyse diğer tura başlayalım.
Başla. Bismillah.
Ah!
Bismillah. Hayır.
Göstereyim kaybeden için.
<laughs>
Hasan nana cici.
Allahu Ekber.
Tamam.
Yok. Ya hadi, haydi Hasan, haydi Hasan şimdi.
Hayır ya. Tamam.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hayır. Hayır. Yenilemem.
Haydi Hasan, haydi Hasan şimdi.
Hayır. Hayır.
Hayır! Hasan! Şanslı, yes! Haydi Hasan, haydi. Lan marşı boşuna mı söylüyorum ben? Haydi aslan o.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur lan, o sayılmaz ama o sayılmaz, atamam.
Ay ay.
Haydi aslan. Oğlum ben marşı boşuna mı söylüyorum?
Hayır. Boşuna söylüyorum.
Haydi, haydi Hasan.
Hayır.
Hasan intikamımı almam lazım. Haydi Hasan.
Hayır.
Hadi adamım.
Daha dökme dökme.
Dur, dur, dur.
Hayır Bekir'e ben ve Hasan'la beraber sürmek istiyorum.
Tamam.
Hadi ya. Haydi Hasan, haydi Hasan şimdi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ben bu marşı boşuna mı söylüyorum Hasan? İkide bir. Haydi Hasan, haydi Hasan şimdi.
Atamam.
Allah seni. Haydi Hasan, haydi Hasan şimdi. Oha artık, oha artık, oha.
Haydi aslan, haydi aslan şimdi.
Hayır.
Tam zamanı, tam zamanı.
Hayır, hayır. Hayır, atamam.
Aha. Oğlum bu koltuk galiba arkadaşlar sihirliymiş. Bekir sen keşke yerini değiştirmeseydin.
Hayır.
Haydi valla.
Düştü bu arada ya.
Haydi aslan, haydi aslan şimdi. Hasan gel beraber. İntikam. Yeah.
Aa, örtüyü sürmedik. Örtü.
Buradan.
Örtü.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Tamam tamam tamam.
Beni götürün.
Oo. Bekir dur.
Götürün.
Kerem Kerem dur beni.
Dur. Dur. Önümü görmüyorum, yardım edin.
Kerem'e Kerem Bekir'e yardım et.
Yapma, yapma.
Haydi getirelim senin yüzünü kıyım. Hadi sen Hasan.
Bekir sağ sol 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 sol. Sol. Kapıyı aç.
Bizim de yıkamamız lazım o zaman.
Daha bir tur daha.
Evet arkadaşlar biz çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.